Elvan'la birlikte
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır, daha başlamadı, ben gelmedim.
Tamam. Zehra başlamamış arkadaşlar. Zehra ile video çekecek.
Ya bütün reklam. Aşağı reklamı dinledim ya. Lütfen gelebilir misin?
Tamam.
Bekle, ışınlanıyorum Güzel kuşum var.
Sana.
O özel, biliyor musun? Galiba bu efsane bir dur bir bak. Aa, evet, efsane.
Tamam. Bekle, dur, görüntü kendim açayım ha.
Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün takas videosu yapıyoruz ve insanları gösteriyoruz.
Bugün sizler
Olsun yani bir hata yapacağız diye.
evet. Bu ama videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olun.
Like atın, abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Çabuk.
Evet, hemen Zehra'ya da.
Eğer yapmazsanız size bir tepele bir kaykayla vurarım sizi.
Evet, yaparsanız size tap yapar. Evet, yaparsanız.
Yaparsanız ben size bir hediye göstereceğim.
Evet. Eğer bana da like atırsanız iyi akşamlar diyor arkadaşım. Ona da iyi akşamlar söyleyeyim. Kanalım video çekiyorsun.
Senin arkadaşın mı geldi?
Bekle. Evet.
Oha ya.
İyiyim.
Sıkıcı arkadaş.
İyiyim. Video.
Video yapıyoruz. Bana bırak.
Bugün kanalım için video çekiyoruz.
Ama lütfen hadi. Hadi gel gidiyoruz.
Tamam.
Ama onların yanında yapamayacağım.
Tamam. Tamam ama evimizde yapalım ama.
Evet. Senin evinde yapalım.
Aha ama
Hemen kulaklarımı evde biz kulaklarımızı çıkarmayacağız. Eğer çıkarırsak bu video olmayacak. Çünkü bizim kulaklarımız var.
tamam.
Bak teksti de var ya pembe pembe. Pembe pembe pembe. Haydi gel.
Hı hı.
Ha, güzel işte. Biliyor musun? Bu mavi de kız. Mavi ayıcık da kız, biliyor musun neden?
Biliyorum.
Çünkü onun kirpiği var. Eğer onun kirpiği olmazsa o erkektir yani.
Hı hı.
Aa, poposunda bir kalp var. Çok güzel. Çok tatlı.
Bende de var, kalp var. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben kendimi online yaptım. Arkadaşım ışınlamasın bana. Sen de kendini offline yap. Ben kendimi offline yaptım. Sen de offline yap. Zehra'yı soruyorum arkadaşlar. Zehra'yı.
Evet, geldik.
Burada yapalım haydi.
Tamam. Bu arada dişim düşüyor arkadaşlar. İki dişim.
Dişim. Dişi mi geliyor?
<laughs> Dişim düşüyor ama bugün değil. İki hem de iki tane, hem de ikisi birden. Zehra.
Dişim düşüyor. Olsun, haydi şimdi videoya geç.
Dur. Dur onu. Dur birini çıkartayım. Dur onu.
Yapma, aylarım geldi. Attı beni.
Hı.
Heh, güzel.
Bekle daha böyle uzun durayım böyle. Hilalem gelmesin daha.
Ya gelmiyor ya. Hiçbiri.
Tamam. Gir çabuk. Hızlı hızlı. Gir gir. Açık açık değil.
Başka bir yerde yapsak daha iyi olur. Gene gelir. Gel.
Ay. Evet çünkü benim evim çok güzel diye herkes geliyor. Çirkin eve gelmiyorlar.
Keşke çirkin yapasaydım daha iyi olurdu.
Hı.
Olsun.
Hı.
Evet burada. Bana da, bana da.
Ne? Tamam.
Bana da.
Tamam.
Ay attı beni.
Dur. Gilo.
Şapşal şey yaptı beni. Ha? Gel. Gel.
Bekle bekle.
Ay dur. Dur bir dakika, ayıcık yapacağım. Aa, nasıl geldi? Ay dur bir dakika, ayıcıklarımızı da alalım.
Aç.
Küserler.
Gel bakalım ayıcım.
Ay benim ayıcım kaldı ya. Zavallı.
Ya ayıcı burada bari geziniyor burada.
Ya dokunamıyorum ya. Bir şey oldu ayıcıma. Kucağıma da alamıyorum. Oh, ya Allah.
Eyvah.
Haydi. Şimdi ayıcıklarımızı gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, benim acım böyle Sırlar Ayıcı. Gerçek adı Sırlar Ayıcı. Hem PKXD'nin resmi değişmiş. Ve orada benim
Onlar yeni gelinmiş bir ayıcıklar.
evet ve
Bunun karşında ne vereceksin? Birlik ayıcık değil mi?
ama
Ben de ona sadece bunun karşında yeşil ayıcık verebilirim. Çünkü o benim en sevdiğim renk yeşil.
aha
Rengarenk de seviyorum. Tabii ki birlik ayıcık ya da yeşil ayıcık verebilirim ondan.
ben tüm renkleri severim. Ama bu ayıcı birlik ayıcıya vermem. Çünkü artık onlar eski, bunlar yeni.
Evet, birlik ayıcığından istemiyor mu?
Ne? Evet istemiyorum. Yani birlik...
Ama ben istiyorum birlik ayıcıktan çünkü birlik ayıcık gene de özeldir. Eski zaman yani onlar yeni gelinmiş ama o gene de özel birlik Artık eski olamayacak.
Olsun. Ben bunu seviyorum.
Olsun, haydi takas yapalım.
Bir de şey söyleyeceğim. PKX'nin resmi değişmiş ve orada benim güzeller güzeli sırlar ayıcığım var.
Biliyorum benim de Umut ayıcığım var ama onun odasını başka yaptım.
Ben de başka yaptım. Gel benim ayıcığımı.
Haydi takas yapıyoruz.
Benim.
Ben sana şey veriyorum. Yeşil özel bir şey veriyorum.
Tamam mı bu ver. Tamam iva.
Adı Ivı.
Tamam iva.
Yani bu ben yaptığım hayır asla vermem.
Nasana. Ya.
Asla çünkü o özel. Özel bir şey ver. Bilmek ya da bilmiyorum.
O i a O i a i u O i a i u.
Hayır. Ayıcıklara ait değil. Sadece bebek ayıcıklara ait ya da herhangi bilmiyorum.
Tamam.
Ne demek? Yok.
Ne versem?
Haydi.
Nasana bulo.
Ama bunun karşında vermem çünkü o elmastan istiyor, yeşil elmastan. Ama bu da şey özel bir yerden alınıyor. Biraz daha zor alınıyor bu yeşil kuş. Özel bilmiyorum ya.
Ne vereyim o zaman? Şey mi versem? İva.
Bilmiyorum.
İva.
Bilmiyorum.
Lavuvu natan lavuvu.
Bunu mu vereceğim? Bunlara ait tabii ki.
Şaka şaka vermem ona.
Ait ya da ait değil. Onlar da farklı zaten.
Tamam.
Ben de zaten iki tane petim var. Çok üzgünüm.
Tamam.
Aa, birazcık daha fazla baloncuk yazayım.
Daha fazla balon.
Daha fazla baloncuk lütfen.
Tamam, daha fazla veriyorum.
Ver.
Dur. Hiç yalvarırım bunlara. Ben de bundan bir sürü var.
Daha fazla baloncuk, daha fazla baloncuk, daha fazla baloncuk.
Tamam, yalvarırım.
Ya.
Yalvarırım bunlara.
Ya. Yine mi var ya? Bu kadar kabul etmem.
Tamam. Dur.
Biraz 3 tane özel verir misin galiba?
Tamam. Peki Amigo tavşanını istiyor musun?
Ne?
Amigo tavşanını istiyor musun?
Ne?
Amigo tavşanını.
Amigo. Bu ne?
Te bu amigo tavşanı te.
Ha, hayır. Hayır, daha galiba daha fazla baloncuk galiba 3 tane özel pet istiyorum ya da galiba. Sen mi?
Takasın süresi doldu.
Aa evet, ben yapmadım. Sen yapmadın.
Aha, böyle oluyor. Takasın süresi var aslında.
Olsun. Olsun. Olsun.
Aslında çabuk olalım video Öyle.
Tamam. Efsanevi mi vereyim yoksa herhangi mi?
Dur bakalım efsanevilerini. Çok garip. Sen ne verirsin acaba? Bilmem ne ait. Galiba ben bilmiyorum. Tamam. Aha sen burnunu siliyorsun değil mi? Hastasın sen de. Evet. Haydi haydi.
Tamam.
Haydi Zara kızacaklar bize el alem ver.
Ya. Dur.
Aa, bırak şey ver.
O My Melody mi?
Değil. Ben sadece bunu gösterecektim ama bu özel değil.
Hı.
Love.
Evet bu çirkin.
Sen ne vereceksin? Ne marshmallow mu?
Ne?
Ne? Hayır.
Yani
Ben bilmiyorum ne vereyim.
ben de.
Galiba 3 özel hayvan verirsen oluyor galiba.
Tamam.
Galiba.
Tamam.
Galiba 3 tane pet, özel pet verirsen galiba kabul ederim ya da bilmem 1500 galiba. 1500 özel pet ver galiba.
Tamam.
Bilmiyorum. Hadi. Uzun sürecek ve gidecek.
Bebeklere özel değil. Yani bak şurada şu şeyler var ya ama bu bebeklere özel değil. Bunlar özel değil. Sadece şu özel.
Kesin misin?
Hayır. Bu özel değil. Sadece bu özel.
Hadi. O zaman ben de ayıcığımı veriyorum.
Ayıcığını?
Mavi ayıcık.
O zaman ne?
Yok. Tabii ki.
Tabii ki de.
Ne? Ne kabul etmek mi istiyorsun?
Bilmiyorum. Sen kabul edersen istemem.
Ben istemiyorum.
Zaten ne ben de.
Ben istemiyorum. Ben özel şeyimi çok seviyorum. Özel kuşumu. Özel şey ver. Başka herhangi ama 3 tane özel pet ver.
Tamam.
Merhaba. Bir dakika ne oluyor?
<laughs> Ya
Ya 5 kere takas yapıyoruz, ondan sonra videomuz bitiyor, tamam mı?
tamam.
Bana göre yetmedi galiba. Dur bakalım ben yapayım hadi.
Bende bu kadar var.
Dur açık arkadaşlar görsün beni, ayıp değil zaten. Galiba bir sürü şeylerim varmış. Ha, güzel. O zaman bir bunlardan kabul eder misin?
Evet. Kabul eder misin? Evet mi? Hayır mı?
Sen kabul edersen ederim.
Tamam, kabul ederim.
Tamam.
O bazen ben istemiyorum ama seviyorum. Ay,
Tamam, istemiyorsan reddedebilirsin.
Ay üzgünüm. Ben anlamadım, yanlış yaptım. Benim kabahatim.
Tamam.
Gene yapalım. Gene 5 takarmış yap. Takasımız kaldı. Ne versin? Galiba sen ne vereceğiz? Galiba bilmek olanı ver. Herhangi bilmek ver galiba.
Ama üzgünüm, sadece iki tane sevdiğim binek var ama onları...
Hayır, onu verme. Onu istemiyorum. Küçüler yoksa ağlayacaksın. Onu çok seviyorsun. Seviyorsun, seviyorsun, seviyorsun. Hadi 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 hadi.
Biliyor.
Hadi hadi hadi.
Biliyorum ama sadece iki tane sevdiğim hayvan var. Üzgünüm, binek veremem. Sadece bunlar var.
Erkek. Ya da bana göre yetmiyor galiba. En özel yeşil şey bunlardan karşı bilmiyorum galiba. Galiba bunlardan biri mi istersin? Bu onlardan özel azıcık. Ben bilmiyorum. Aa evet, aynı. Galiba. Sen ne dersin?
Hmm.
Hello. Aa, dur bakalım, dur bakalım neymiş neymiş neymiş.
Video çekiyoruz.
Ya sus sus. Hayır, neydi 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 neydi. Evet, tamam o zaman kabul edelim. Bakalım bakalım. Hayır, kabul edelim. Dur bakalım.
Ben tilkimi vermek istemiyorum. Sadece unicorn versem olur mu?
Ben bilmiyorum. Ha, tamam o zaman. Ne ateş tilkimi seviyorum.
Tamam, unicorn'u veriyorum.
Oh, unicorn.
Hı hı.
Çünkü bunun özel hiç yok. Bende sadece iki tane pet var. O da çok yok.
O zaman yaygın ver bari.
Yaygın yok. Sadece iki tane efsanevim var. Bu hem de bu.
O zaman şey, pet yumurtası al.
Pet yumurtası bir bakayım. Ama bende var, doluyor.
Tamam.
Bende var, doluyor.
Tamam.
Lütfen kapıyı kapatabilir misin?
Tamam.
Tamam mı? Çünkü birazdan ses duyuluyor De azıcık sesli.
Tamam. Dur bakalım.
Bana göre olacak. Aa, sen de şey başka veriyorum. Galiba uygun olacak mı sana? Sonraki erkek köpeği. Ay, ben anlamadan köpek. Değil mi? Unicorn şeyimde miydi? Geyik. Nerede geyik?
Geyik.
Geyik vesaire. Bu mu ya da var mı? Sade bunu. Bilmiyorum. Sen istersen. Hepsi de efsane evliler ama bu onlar, bu yeşil ejderhalardan çok özel. Ben bilmiyorum. Sence?
Tam.
Tamam mı? Tamam mı? Nerede ki? Ay evet mi? Evet mi hayır mı? Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
O zaman biz aynı aynaya istiyoruz gibi davranmaya devam edelim. Galiba bilmiyorum.
Bir şey soracağım.
Galiba hayır, sana bakacağız.
Bakacağım. Sonra geri mi vereceğim?
Evet. Evet bakacağız. Kabul edeceğiz ya da reddedeceğiz ya da bilmiyorum ne.
Tamam.
Galiba yes, çok korkuyorum. Kabul edersen daha iyi olur. Güzel ejderhanı sana veriyorum.
İstiyor mu istemiyor mu?
Ben onu seviyorum ama maalesef sana vereceğim. Ben bilmiyorum sen istersen. Sen yaptın.
Hayır, takasın süresi doldu.
Şimdi 4, şimdi 2 takasımız kaldı. Evet, 2 takasımız kaldı.
Ya yeter artık. Siz köpek haklıydı. Zaten.
Eğer biz keşke gene bir yumurtam çıkardı gene olacak. Lütfen like atın, abone olun. Gene bir şans gelsin takas için. Lütfen abone olun ve like atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen. Çok az takasımız kaldı. Artık özel olamayacak.
Evet.
Çok sıkıcı olacak.
Evet lütfen lütfen.
Lütfen iki takasımız kaldı.
Lütfen lütfen.
Sıkılacak çok sıkacak.
Lütfen.
Olmayacak. Tamam mı? Çok üzgünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitecek.
Haydi lütfen. Maalesef yaptığımız ya da yapmadığımız ben bilmiyorum. Kapalı.
Gene aynısını vereceğim ya da değil mi ya da bilmem ne. Haydi, haydi başla. Bir de çek valla bile videomuz bitecek. Kaybedeceğiz. Vallahi çabuk ol. Arkadaşlar beni görüyor değil mi?
Evet.
Ama beni görmesinler yoksa bilemez.
Ham.
Haydi. Galiba 6 tane pet verirsen daha iyi olur.
Ne?
Galiba.
Ne?
Galiba 6 tane pet verirsen daha iyi olur. Sen de bırak. Ben sana söyleyeyim ama sende yok değil mi? Var mı?
Bir.
Sende yok, ben biliyorum ne yok sende. Sende yok değil mi?
Yok.
Ha ben onu biliyordum ya bak.
Geyik.
Ay ver, sende var mı?
Geyik bende var. Dur. T.
Abi. Ay. Hayır. Söylemiyorum bırak. Ben de bir bakayım, görmüştüm aslında unuttum. Neydi bu? Ve bunu vereceğim.
Kapıyı mu?
Tamam be. Birazcık göster petlerini, azıcık ne var.
Tamam.
Aa, değil. Kapıyor şey kalsın. Sadece görevine yani istemiyorum. Dur bakalım ne varmış. Ve galiba bundan yeterli mi bilemiyorum. Sence?
Ben de bilmiyorum ya.
Hadi yoksa takasımız bitecek.
Tamam.
Çabuk. Bak maalesef kurtulduk. Arkadaşlar başardık.
Evet.
Artık videomuz bu kadardı. Üzgünüm çünkü videomuz bu kadardı, yoksa sesi çıkacak şeyleri. Arkadaşlar birinci yuppi.
Evet. Yuppi. Mutluluktan atacağım. Mutluluktan çıkış yapacağım bari.
Yay arkadaşlar teşekkür ederim. Artık videomuz bu kadardı.
Teşekkür. Evet.
Yay!
Yes. Yes.
<laughs> Dur açık
Evet. <laughs> Evet. Tamam, şimdi ben öyle ben şimdi çöpe atlarım mutluluktan. Şimdi ben çöpe atlıyorum mutluluktan. Ben kendimi attım çöpe.
Haydi tamam ben.
Tamam hadi gel yanıma, yanımda dur. Gel Zehra, gel yanımda dur, bir şey yapacağız.
Vallahi billahi onun kıçısından yemek alacağım.
Tamam.
Şimdi ben ne yapacağım?
Bra.
Video yapayım. Vallahi seni ses çıkarmadım.
Geyik. Geyik.
Ay gülsene.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like at.
Videom bu kadardı mı?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı
Bok beni. Bok bok bok.
unutmayın.
Bak onun adı bok bok.
Unutmayın, abone olmayı unutmayın. Tabii ki yorum da tabii ki yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bye bye.